Biz gerçekten çok güçlü bir ülkeyiz. Dünyanın, tabii biz Türk'üz, böyle düşünmek de zorundayız aslında. Dünyanın en güzel ülkesi ama dünyanın en yalnız ülkesiyiz. Son dönemlerde bunu hissediyoruz. Birlik beraberlik içerisinde inanıyorum bugünleri aşacağız. Geçen hafta eee, olan haince saldırı, bugün olan haince saldırı. Gerek eee, polisimiz gerek askerimiz. Biz bugün rahat uyuyorsak evimizde onlar sayesinde uyuyoruz. Onların varlığıyla ayakta duruyoruz. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Ölen bütün gerek polisimizden gerek askerimizden hepsinin inanıyorum ki Allah katında şehit oldular. Allah ailelerine sabır versin. Bunlar kolay süreçler değil. Hem aileler için hem bizler için kolay süreçler değil. Futbola alakalı bir şey söylemeyeceğim ama özellikle Trabzon taraftarına bir şey söyleyeceğim buradan. Maçtan önce sahaya çıktığımızda önce Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Sonra Emre Belözoğlu, analı, avratlı küfürler. Yakışıyor mu yani? Yakışıyor mu? Ülke nerelerden geçiyor? Biz hangi duygularla maça çıkıyoruz? Futbol bile oynamak istemiyoruz. Yakışıyor mu yani? Sizler ülke için mi buraya geliyorsunuz? Trabzonspor için mi geliyorsunuz? Emre Belözoğlu'na küfür etmeye mi geliyorsunuz? Ne için geliyorsunuz? Neyi da deşarj olmaya çalışıyorsunuz? Ülkenin geçtiği durumdan dolayı hiç mi vicdanınız sızlamıyor sizlerin? Rica ediyorum ya, biraz insaf diyorum ya. Ben otuz altı yaşına geldim. Benim annem, benim karım bu küfürleri hiç hak etmiyor. Bunlar zaten Trabzonspor'u veya Trabzon'u te- temsil etmiyorlar. Trabzon dediğiniz yer Türkiye'nin en milliyetçi yeridir. Bu ülkenin en fazla milliyetçi insanların yetiştiği, yetiştiği, en çok siyasetçisinin, siyasetçisinin yetiştiği, en çok sporcusunun yetiştiği yerdir. Bunlar Trabzonspor'u falan temsil etmiyorlar. Yarın bir gün mizanda bunları hakkımı helal etmeyeceğim. Bunu herkes bilsin. Bunlar benim helalliğimi almadan mizandan geçemeyecekler. Bunu herkes bilsin.